Elime almışken bunu göstermek istedim. Artık bu kılıfları burada kullanmak istemiyorum. Yakın zamanda alışverişe gidip bunlara yeni kılıflar alacağım. Bunlar tamam hoş güzel de her zaman kullanılmıyor. Hevesimi aldım artık. Bunları çıkartacağım yakında.
Evet arkadaşlar, size ne kadarını çektim tam hatırlayamadım ama şöyle son olarak göstermek istedim. Salonumuzun son hali bu şekilde. Gerçekten bayağı bir içime sindi. Ee, daha açıldı, daha ferah oldu. Masamızda, bu masamız da ofisteydi zaten. Ofisten buraya getirdik. Ofise de buradaki yuvarlak masayı götürdük. Böyle daha iyi oldu. Bu kısımlar zaten aynı. Burada bir değişiklik yok ama buralarda böyle. Bir de bugün bir şeyler almıştım. Onları da göstereyim hemen size. Bu arada biz bir dışarı çıkıp geldik. Fark etmişsinizdir. Şu anda akşam hatta. Hemen şöyle. Bu arada küpelerimi de değiştirdim biz evden çıkarken. Yani bu vlog başlatmamın amacı aslında salonun yerini böyle değişiklikler yapıyorduk. Onun için açmıştım. Videomu devam edeyim diyerekten aldığım şeyleri de göstereyim sizlere. Bu arada şu kısmı göstermedim. Orayı da hemen göstereyim. Burada oğlumun oyun sepeti var zaten arkadaşlar. Bu o kadar büyük, çok güzel bir şey ki. Bütün büyük oyuncaklarını alıyor burada. Ve okul çantasını da buraya koydum <laughs> şimdilik. Ee, şu köşede bir battaniyemiz var ve benim tripodum var. Gayet bu köşede güzel oldu yani ve çok dağınık da durmuyor. Aşırı tatlı. Çok tatlı değil mi? Sonunda böyle bebek çorapları bulabildim. Bu da bir tane daha çorap. Bu arada bunlarda indirim vardı e, Bonds'ta. Bu üçü indirimli aldım yanlış hatırlamıyorsam. yüzde yirmi falan indirimliydi diye hatırlıyorum normal fiyatlarından. Sonrasında kendime bir tane daha hamile taytı aldım. Üzerindeki taytın aynısı, sadece e, bir beden büyüğüne geçtim. Burada siz beni göremiyorsunuz ama olsun. Yani hiçbir özelliği yok. Düz hamilelik taytı şöyle karın kısmı. on beden de üzerimdeki, biraz göbüş büyüyünce on iki bedene geçeriz. Bunları göstermeyeyim. Çamaşır almıştım. Şöyle bir şey aldım. Bulaşıkları elimde yıkıyorum ben. Çünkü çok az oluyor mesela, makineye koymaya değmez, beklemesin diyerekten. Bu şekilde büyütebiliyorsunuz kullanırken. Kullandıktan sonra da böyle katlayıp kaldırılabilen bir şey. Aşırı pratik geldi. Bir de çok büyük gerek yok zaten, bulaşık makinesi var. Bu da hani bazen elimde yıkadığım işte küçük şeyleri koymak için böyle bir bulaşık kurutacağı, kuruta, kurutma şeyi. Bulaşık tepsisi. Ne deniyor ki buna? Bula dish rack diye geçiyor da. Biraz takı aldım.
Burada en sevdiğim takı markalarından birisi Lovisa. İndirimli zamanlarda aldığınız zaman gerçekten gayet uyguna bulabiliyorsunuz. Bu markayı seviyorum zaten. Böyle ürünleri de hani çok dandik çıkmıyor. Gerçekten kalitesi güzel yani. Ee, şunu göstereyim. Gümüş kaplama zaten bu. Fiyatına bakar mısınız bir de? Normal fiyatı otuz iki dolar. Sonrasında ikinci küpem şu şekilde. Çok tatlı değil mi? Bu arada tırnaklarıma bakmayın. Çok kötü. Onları bu akşam düzelteceğim. Şu, bu da mesela on sekiz dolar. on yedi doksan dokuz. Normal orijinal fiyatı bu ama indirimli halinde bu şekilde bulabiliyorsunuz. Bazı zamanlar gerçekten çok büyük indirimler yapıyorlar. İndirimli zamanlarda her zaman takı alıyorum buradan. Yine şöyle bir set aldım kendime. Bu da beş dolara düşmüştü. Ee, normal fiyatı da on sekiz dolar yine. Gerçekten dediğim gibi bunlar aşırı kullanışlı oluyor. Hemen paslanmıyor. Uzun süre gidiyor. Mesela şunlar yine normal de ama şu mavili olanlar daha kaliteli oluyor o mağazanın içerisinde. Bunları da kendime almış oldum. Bir de bugün böyle bir şey aldım. <laughs> Ay gerçekten aşırı güzel arkadaşlar. Denedim bunu. Direkt açtık, denedik. Bu böyle masaj makinesi diye geçiyor. Masaj aleti diye geçiyor pardon. İşte vücudunuza şöyle teker şeklinde buraları dönebiliyor. Ve bastıra bastıra böyle masaj yapıyor resmen. Çok hoşuma gitti. Direkt denedik. Aşırı güzel. Ben çok severim böyle değişik masaj aletlerini. Yani gerçekten çok iyi geldi. Böyle bir masaj aparatı gibi bir şey. Bunu da almıştım. Alttan bu kadardı. Ay şu küpelerimi hemen takmak istiyorum. Çok şunu beğendim. Ve şunu. Şimdi aklımda ise şu şeyin üzerine buralara şu hemen üstte çerçeve koymak. Onu da yapacağım. What's that? Ana.
Hadi.
Adem.
What?
It's growing hair. You wanna touch it?
Yeah.
Don't pull it out, okay? Just touch. The seed was in the dirt and it drank lots and lots of water and it got sunlight and it grew and grew and
Is it is, is this grassy?
Yeah, that's grass seed.
Oh.
Do you like it?
Yeah.
Yeah.
I hope I have a big rectangle one. Stick together.
Yeah.
Yeah.
Do you wanna go to the shop where I got this and you can pick a different one?
Yeah.
Okay.
And buy a huge one, not a small one.
Okay.
And I even want a flower plant this time.
A flower plant?
Yeah.
Okay.
Selam arkadaşlar. Bugün gündüz alışverişe çıkmıştım. Kendime e, kilo aldığım için, daha doğrusu göbüşüm çıktığı için e, hamilelik kıyafetleri lazımdı. Daha doğrusu üstlerim var, üstlerim rahat oluyor ama sadece göbüşten dolayı altlar rahat olmuyordu. Şöyle dışarı çıkmışken alışverişe H and M'den ve birkaç değişik mağazalardan elbise ve genellikle alt olmak üzere e, tight tarzı, işte geniş olan her şeyden aldım. Hepsi de siyah. Başka renk almamışım resmen. Her neyse şimdi bunların etiketlerini kestim. Makineye atacağım. Ah, yıkansınlar. Çok uzun süre yıkamayacağım. Şöyle hemen bir on dört dakikalık kısa bir program var. Sadece o işte yeni alınmış şeyi gitsin diye. Bir yıkarız, kuruturuz. Hazır olur yarına.
Evet, bulaşık işimiz de tamamdır. Bu arada sabah <laughs> saçım başım dağınık. Şimdi bulaşığımızı yıkadık. Hemen şu kötü tırnaklardan kurtulabilirim.
From the start, there was no you and me.
Yıkadık, geri geldik. Ellerim yumuşacık şu anda. Şimdi ojem ya beyaz olacak ya da şu renk olacak. Bunlar pastelin ojeleri.